Biz biliyorsunuz dünyada ibadet yapanlarla alay eden insanlar vardır. Namaz kılanlar, mazlumun yanında olanlar, biz kuvvetli olan, soykırım yapan İsrail'in, soykırım yapan Hitler'in tarafında değiliz. Biz mazlum olan Yahudilerin tarafındayız. Mazlum olan Filistinlilerin, Gazze'lilerin tarafındayız. Biz mazlum tarafındayız. Dediğimizde bizimle alay eden insanlar var. Aa, garipleri niye tutuyorsun? Kaybedenleri niye? Bunlar kaybedenler. Müslümanlar öldürülmeye mahkum, ezilmeye mahkum. Sen öldürenleri tut deyip bizimle alay ediyorlar. Sizin bizimle alay ettiğiniz gibi biz de sizinle alay edeceğiz diyor Kur'an. Siz bizimle alay ediyorsunuz bugün. Evet, bugünler geçici. Dünya hayatı çok kısa. Ahirete giden insanların dünya hayatı hakkında söylediği söz şu. Onlara dünyada ne kadar kaldınız deriz. Elleri zincirlere bağlı şekilde bize şu cevabı verirler. Bir saat yahut bir saatten biraz fazla. altmış sene geçirmişsin, seksen sene geçirmişsin. Bir saat neye dayanarak bunu söylüyor? O cehenneme doğru giden kişi, dünya hayatı ebedi hayata göre o kadar kısa ki bir saat, yarım gün o kadar kısa görünüyor. Hani gece yattığında bir rüya görürsün. Ya gece bir rüya gördüm hocam, sanki altı saat sürdü ya. altı saat. Halbuki o rüya kaç saniye sürdü? yirmi saniye. Sana altı saat gibi geliyor. Dünya hayatı da bize yirmi yaşındayken çok uzunmuş gibi geliyor. Ahirete gittiğimizde, daha kabre girdiğimizde bile ya şıp diye geçip gitmiş. Gerçek burası diyorsun kabre girdiğinde. Böyle diyeceksin. Mahşere geçtiğinde kabir hayatının ne kadar kısa olduğunu göreceksin. O berzah alemi de gerçek değil. Cennet veya cehennem hayatı başladığı zaman da mahşer hayatı ne kadar kısaymış diyeceksin. İşte gerçek orası. Dolayısıyla Allah bize bir şeyi haram kıldıysa kardeşler, bu kesinlikle bize zararlı. Dinleyin. İsraf etmeyin. Ömrünüzden, sağlığınızdan israf etmeyin çünkü hesap. Allah hesap soracak. Cehennem diye bir durak var ya, senin bundan bir korkman lazım kardeşim. Bak Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Cehennem bin sene yakıldı. Sonunda kıpkırmızı oldu. Bin yıl daha yaktı Allah onu. Sonunda akkor haline geldi. Ve sonra bin yıl daha yaktı. Ve sonunda kapkara kesildi. Şimdi o cehennem karanlık gece gibi simsiyahtır. Tirmizi hadisidir. Simsiyah, kapkaranlık bir gece. Cehenneme girdiği zaman insanlar göz gözü görmüyor. Yanında eşin, karın inliyor, ağlıyor. Yanında çocuğun ağlıyor. Senin derdin o değil. İnlemesini duyuyorsun ama gözün görmüyor. Çünkü simsiyah, kapkaranlık. Hep gece. Azap görmeye devam ediyorsun. Beterleri var. Alimlerden bir tanesi devamlı ağlardı.
Gözleri devamlı yaşlıydı. Sordular, neden hep ağlıyorsunuz efendim? Dedi ki, Allah cehennemi yarattı ve buraya asilerin gideceğini söyledi. Şayet Allah bize deseydi ki, günahları sevaplarına fazla gelecek olanlar ebediyen bir hamamda yaşamak zorundalar. Benim sadece ebediyen hamamda yaşayacak bir adam olarak ağlamam vaki olurdu, yerinde olurdu. Ebediyen hamamda yaşamak ne demek? İşkence ya. Hamama girersin, yarım saat yıkanırsın, duramazsın orada. O, o buharlı hava, o sıcaklık. İşin bitti, hemen kaçarsın. Hamamda yaşanmaz. Allah bana hamamı ceza olarak reva görseydi ben gece gündüz ağlardım. Allah bize hamamı ceza olarak reva görmüyor kardeşler. Reva gördüğü yer devamlı surette ateş ve dünya ateşinin yüz derecesi. yüz derece daha fazlası. Yani derece, e, matematiksel dereceden bahsetmiyorum. Katmandan bahsediyorum. yüz kat daha fazla. Dünya ateşinden yüz kat daha fazla. Böyle bir yere gideceksin. Allah bizi düşürmesin. Nasıl ağlamam diyor Allah dostu. Nasıl ağlamam?